Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Alem kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. E, başlıktan da anlayacağınız oluyor arkadaşlar. Bugün şampiyonluk mücadelesi oynayacağız. Bugün geldi. Bir gün on üç saat var. Bu arada arkadaşlar hemen girmeniz lazım bence. Şampiyonluk mücadelesine arkadaşlar hemen katılın çünkü çok bir e, kısa bir süresi var arkadaşlar. Hemen girmeniz lazım bence. Yani bugün başlıktan da anlayacağınız dolayı dediğim gibi şampiyonluk mücadelesi oynayacağız. Yani gameplay gibi bir şey arkadaşlar. Bu arada iki bin aboneye yaklaşıyorsunuz. Siz de abone olun arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Şu an videomu like atarsanız gerçekten çok sevinirim. iki bin abone hemen olacağız. İnşallah hemen oluruz diye düşünüyorum. Bir haftaya kadar oluruz diye düşünüyorum. Bence oluruz abi, sizin de desteklerinizle iki bin abone hemen olacağız. Çünkü iki bin abonede artık videolarda yüzümü göstermeye başlayacağım. Bir de güzel bir kutu açılımı yaparız. Azıcık daha ben bunları biriktireceğim. Güzel bir de kutu açılımı yaparız arkadaşlar. Videomu gösterdiğimde, yani yüzümü gösterdiğimde, facecam açtığımda. Öyle düşünüyorum yani. Bu arada arkadaşlar video like atarsanız sevinirim. on like, on like istiyorum arkadaşlar bu video. Lütfen bir on like gelirse sevinirim. Ee, bu arada hemen şöyle yeni bir kostüm geldi. Bunu aslında ayrı bir video yapmam lazımdı. Ama arada kaynatmış olalım. Bekçi Bibi geldi arkadaşlar. Bekçi Bibi. Gördüğünüz gibi şöyle öncelikle buradan bir göstereyim detaylarını. Ee, yüzünde maske var. Normal Bibi'nin yüzünde maske yoktu galiba, öyle hatırlıyorum. Ee, ayakkabıları, botları, eldivenleri çok güzel durmuş. Küpeleri falan da değişik ve sopası, sopası harbiden çok güzel. Ee, arkadaşlar bu kırk dokuz elmas. Şöyle gördüğünüz gibi kırk dokuz elmas. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modülü, özel efektler, özel kaplama arkadaşlar. Bence güzel abi, elli, elli elmasa değer. Şöyle hemen bir deneyelim. Sonra direkt şampiyonluk mücadelesine geçeceğiz. Orada güzel bir maçları atacağız sizlerle. Star Park'a girdim. Öncelikle vuruşunu gerçekten çok merak ediyorum. Sizlerle birlikte ilk defa deneyeceğim bu arada. Şöyle vuruyorum. Abi efsaneymiş. Oğlum çok ciddiyim, çok güzel. Sarı vuruyor abi. Sarı yıldırımlı filan şimşekli vuruyor. Bence çok hoş durmuş. Tabi süper gücünü de merak ediyorum. Sarı filan olursa balon süper olur. Balon sarı olmamış ama arkasından yıldızlar çıkıyordu. Ee, yok ar- bunun arkasından yıldızlar çıkıyor yani. Normal birbirinin arkasından yıldızlar çıkıyor mu tam emin değilim gerçekten arkadaşlar. Yalan söylemek istemiyorum ama. Şöyle bir tane daha atayım. Evet, arkasından yıldızlar çıkıyor ve balon patlayınca galiba altında güzel bir, bir, bir şey belirliyor. Bekçi Bibimiz arkadaşlar bu kadar. Direkt sizi de bekletmek istemiyorum. Şampiyonluk mücadelesi geldi. Hemen girmeniz lazım bence. Şöyle güzel bir karakter alalım. Ee, kim alsak abi? Leon alabiliriz. Leon'u yirmi rütbe yapacağım. Çünkü yakında onun da videosu gelecek. Leon'u yirmi rütbe yapma videosu. Yıldız gücü falan da çıkarmış abi buna. Bunlardan benim hiç haberim yok. Allah Allah. Leon süper saldırısını kullandığında görünmez olduğu süre boyunca yüzde otuz daha hızlı hareket eder. Gizli iyileşme. Leon süper özelliği etkinde her saniye bin puan iyileşir. Hmm, hangisi güzelmiş acaba? Leon süper özelliği etkinlendiğinde etkilen oku, oğlum okumam gitti lan. Etkingen her saniye bin puan. Hmm.
Ee, etkinken. Yani süper özelliği etkinken her saniye bin puan iyileşirmiş arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum abi. Yani şimdi anlayabildim daha. Şu aksesuarına da bir bakayım. Tek aksesuar varmış. Direkt girelim abi ya. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Bir hızlıca like'a basarsanız sevinirim. Elmas kapmaca bu arada arkadaşlar. Ee, onunla bizim takım Edgar, Colt, Leon. Onların takım ise C iki vardı. Diğerlerini göremedim. C iki varmış, Max varmış. Bir de bir de kim var abi? Öbürküsü nerede? Göremiyorum. Göremiyorum. Klonu basacağım. Şu klonu çok seviyorum ya. Klon lan, trene gitme. Trene gitme. Klon ne yapıyorsun? Evet, bir de Rico varmış arkadaşlar. Evet, görmüş bulmaktayız. C iki, C iki da bu arada gerçekten çok güzel e, bir karakter. Zaten C iki'nin hakkında iki tane video çektim. Biri vurulmadan kaç serisinde kullandım C iki'yi. Birinde tanıttım. E, güncellemeyi falan gösterdim arkadaşlar. İzlemediyseniz yukarı kartlara bırakıyorum. İzlerseniz sevinirim. Evet, bizim abi oyuncuya siz, siz kimsiniz ya? Abi gelin gelin. Siz hayırdır ya? Evet, süper gücü şöyle bastım. bin puan da iyileşiyorum bu arada. Süper oluyor. Şurada durayım abi. Beni görmediler zaten. Max hayır, kesme onu ya. Kesti ama elmasları ben aldım. Sıkıntı yok, no problem. Klon basacağım bir tane. Evet, bir tane klon bastım. Elması aa elması aldı ama bana geldi mi ki? O hiç emin değilim. Şöyle geliyorum. Buradan da aldım. Buradan da aldım hepsine. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. altı tane elmas taşıyorum çünkü. Çok güzel ölmedim. Bravo. Bravo bana. Evet arkadaşlar, bu arada üç saniye kaldı. üç saniye içinde kazanırız büyük ihtimalle derken o çok pis daldılar arkadaşlar. Gerçekten çok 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 pis daldılar ama on iki elmasla zafer aldık. Yıldız oyuncu Colt oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu arada şampiyonluk mücadelesinde hiç zafer alamıyordum. Birinci zafer ödülünü aldım. üç yüz yıldız jetonu. Ne zamandır yani e, ne zaman gelse şampiyonluk mücadelesi hiçbirinde gerçekten kazanamıyordum arkadaşlar. Zaten videolarda da falan da oynuyordum. Hepsinde kaybediyordum. Bu güzel oldu gerçekten. üç yüz yıldız jetonunu aldım. İkinci zaferde inşallah üç yüz yıldız jetonu da alacağız. Bakalım, direkt geçelim arkadaşlar bence ya. Hadi sizi bekletmeden direkt geçiyorum. Hop. Evet arkadaşlar, direkt maçımızı başlatıyor ve maçımız başladı. Gördüğünüz gibi Colette Crow vardı onların takımında da göremedim tam olarak gerçekten yine. Bizim takım gerçekten bu sefer güzelmiş yalnız. C iki var abi. Her, her savaşta artık C iki'yi almayın abi. Bence siz de bıktınız ama hala C iki ile oynamak istiyorsunuz. Ama hevesini çıkardınız işte abi. C iki geldi. Tabi alamayanlar da var ama gerçekten güzel bir karakter olmuş. Rico'ya benzetmişler. Rico Barley karışımı gibi bir karakter ama güzel bir karakter gerçekten. C iki. Hep C iki'den bahsediyoruz abi. Azıcık böyle değişik karakterlerden bahsedelim. Mesela Amber. Amber e, Brawl Stars'ta en sevdiğim karakter olabilir arkadaşlar. Hatta en sevdiğim karakter galiba Amber. Çünkü çok hasar veriyor abi. Gerçekten bayağı bir hasar veriyor. Helal Sprout oğlum. Helal sana. Helal be sana. Bu arada bu kimin şeyi ya?
Bu ne abi? C iki'nin galiba. Galiba C iki'nin, evet. Çünkü daha önce böyle bir şey görmedim. O Colette de orada trene sıkıştı, öldü. O elması almamız lazım derken Edgar Sprout'a saldırdı. Ben e, e, şey olup kaçtım. Crow geldi. Crow'u da kestim. altı elmas var. Yalnız o abi vuruyor, vuruyor şu an. Crow'un zehri vuruyor. Çok güzel. Crow'un zehri gitti. Canım can basıyorum şu an kendime. Klon atacağım bir tane. Bir tane klon attım. Evet. Klon attım derken Edgar zıpladı. Onları da kestim. Edgar'ı kestim yani. Güzel, on bir elmasımız var. Ölmememiz lazım. S-, e, abi C T U ölme lütfen. Hadi on saniye var. Kazan. Abi C T U ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun ya? Helal helal, ölmedi. Helal, iki yüz yirmi dört canı kaldı. He, abi helal sana. Gerçekten mükemmel oynadık arkadaşlar. Gerçekten mükemmel oynadık. Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bence çok güzel oynadık. Helal olsun. İkinci zafer ödülümüzü de aldık. üç yüz yıldız jeton. Abi muhteşem gidiyoruz. Ne oluyor ya? Ben bu kadar zafer alamıyordum çünkü. Bir üç yüz yıldız jetonu da aldık. bin yüz oldu. bin yüz yetmiş beş oldu hatta. Şöyle bakıyorum mega kutu var mı diye. Abi çok iyi. bin beş yüze mega kutu var. Alabilirim arkadaşlar. Alabilirim, beklemede kalın. Sakın yani buraya kadar izleyip de videodan çıkmayın. Mega kutu açabilirim çünkü sonunda. Direkt geçelim maça. Arkadaşlar eğer bu maçı da alırsam mega kutuyu açıyorum. İnşallah. Bu arada hala like atmıyorsunuz lütfen. E, like atarsanız arkadaşlar sevinirim. Bu arada yorum da atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bildirimleri açın, yorum atın, abone olun, like atın. E, atın arkadaşlar işte. Evet, seviyoruz sizi. Hayır, hayır abi Edgar ne yaptın ya? Bu arada ben iki maçtır ikisine de galiba hiç ölmedim. Şu anda ilk defa öldüm. Mükemmel oynuyorum ya. Gerçekten Edgar kestim seni. Ya git şuradan ya klon. Sanki klon olduğunu bilmiyoruz da abi bizi oynatıyorlar. Abi ben onu klon sandım. Ya tam bu cümleyi derken klona, e, şey olmam, trollemem güzel oldu. Ben de durdur. Ben de sizi bir trolleyeyim de şimdi görün. At şimdi klonu. Mükemmel. Şuradan da görünmezlik bastım. Yedim sizi, yedim. Çok güzel. Edgar'ı kestim. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. B'yi de kestim. Mükemmel. beş elmasımız var. E, beşe beşe altı üç oldu. altı abi görünmezlik niye bastım ki ben? Süper güç basmamam lazımdı. Şurada şey attım mı? Kestim abi seni. Kestim kestim. Abi kesmem lazım. Ne yaptım ya? Onu kesmem lazım. Edgar gitti. Tara kesti Edgar'ı. Mükemmel. Mükemmel. Hayır, B geliyor. B geliyor. B geliyor. Abi gitme Tara, gitme. Ne olur gitme Tara. Bütün elmaslar sende. Tara yapma abi, yapma. Helal olsun be Tara. Gerçekten son anda kurtuldu arkadaşlar bu arada. Siz de gör. Hop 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 hop. Ne yapıyorsunuz abi?
Ya yeter. Hayır, hayır, ölmemem lazım. Hayır. Of. Of. Son anda kaçtık. Of abi of. Tara abi geriye gel. Lütfen geriye gel. Lütfen geriye gel. beş saniye var. Mega kutu açacağım. Lütfen geriye gel. Lütfen geriye gel abi. Lütfen geriye. Helal olsun. Helal olsun. Mega kutu açıyoruz. Mega kutu açıyoruz arkadaşlar. Mega kutu açıyoruz. Zafer. Zafer bizimdir. Mega kutu açıyoruz. Hadi bakalım ne çıkacak içinden. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok güzeldi. dört yüz, üç yüz, yedi yüz, bin yıldız jetonu kastık. Tam bin yıldız jetonu kastık. Şöyle ikinci aşamaya geldim. Mükemmel ilerliyoruz bu arada. Sonunda da ne var? Şampiyon bir sonraki aşamaya geçmek için mücadeleyi tamamla. He, Şampiyonlar Ligi'ne geçeceğiz galiba, öyle bir şey anlamadım tam olarak. Gidip mega kutu açıyorum. Sizi de hiç bekletmiyorum arkadaşlar. Evet ben şöyle bir olasılıklara bakayım. Ee, gizemli savaş çıkması sıfır nokta iki. Efsane savaş çıkması sıfır sıfır nokta bir, yıldız gücü sıfır sıfır sıfır, aksesuar yüzde iki. Evet, aksesuar çıkarsa çıkar arkadaşlar. Başka bir şey beklemeyelim yani bu kutudan. Evet, şöyle açtık, beş yazdı. O bile çıkmadı ya. Olsun, güzel bir mega kutu açılımı oldu bence. Bence oyun da süperdi. Tabi buraya da gelip bir kademe de atlasaydık güzel olabilirdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şampiyonluk mücadelesini oynadık ve birinci aşamayı tamamen sizinle birlikte e, bitirdik. İkinci aşama için e, o da yakında gelir diye düşünüyorum ama o zamana kadar biteceği için. E, yani yeni bir video gelebilir, iki tane de gelebilir, emin değilim. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sağda e, sağda değil. Sağda değil arkadaşlar, durun, yanlış oldu. Sol tarafta iki tane video var. Birbirinden güzel videolar bu arada gerçekten. Sağ tarafta da kanal butonu var. Yukarı kartlara iki tane video bırakıyorum dediğim gibi. Giderseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.